Bu dersimizde PHP'de matematiksel operatörlerden bahsedeceğim. Localhost'uma bağlanıyorum. Dersler klasörünü açıp bir tane index PHP dosyası oluşturuyorum. PHP taglarımı açıyorum. Artı toplama operatörüm, eksi çıkarma operatörü, bölü bölme operatörü, çarpı çarpma operatörü arkadaşlar. İki tane değişken tanımlıyorum arkadaşlar aşağıda. Değer 1 eşittir 15. Değer 2 eşittir 25 diyorum. Ve toplama operatörüyle işlemimizi başlatalım. Echo toplam diye bir değişken tanımlıyorum. Eşittir değer 1 artı değer 2 diyorum. Sayfamı kaydedip localhost'ta çağıralım arkadaşlar dersler klasörünü. Localhost dersler klasörünü çağırıyorum. Bakın 40 değerini döndürdü. Hemen bunu center tagı arasına alayım. Sayfayı ortalasın. Daha iyi görünebilmesi açısından. Ve sayfamı yeniliyorum. Bakın 40 değerini döndürdü. Bakalım hesap makinesinden bakalım. 15 çarpı 15 artı 25 diyeceğiz arkadaşlar. 15 artı 25 eşittir 40 değerini doğru olarak döndürdü. Demek işlemimiz doğru olarak döndü. İkinci işlemimiz arkadaşlar çıkarma işlemimiz olacak. 15 şimdi değer 2 ve değer 1 diyorum. Sayfamı kaydediyorum, yeniliyorum.
Tabi çıkarma operatörünü yazacağız buraya. 10. 10 olarak döndü. Hemen hesap makinesinden bakalım arkadaşlar. 25 eksi 15 eşittir 10 değerini doğru olarak döndürdüğünü görmekteyiz. Üçüncü işlemimiz arkadaşlar bölme işlemiydi. Ve bölü diyorum arkadaşlar. Sayfamı yeniliyorum. Bakın 1.6 kesirli bir sayı verdi bize. Hemen hesap makinesinde işlemimizi yapalım. 25 bölü 15 diyorum. Eşittir. Bakın bu da 1,6 kesirli bir değer üretti bize. Demek ki işlemimiz doğru olarak döndü. Son olarak çarpma operatörümüzü de yapalım. Çarpma işlemimizde hemen çarpı diyorum. Sayfamı kaydedip yeniliyorum. Bakın 375 değerini döndürdü. Hesap makinesinde işlemimizi yapalım. 15 çarpı 25 diyorum arkadaşlar. Eşittir 375 değerini döndürdü. Demek ki işlemimiz doğru olarak döndü. Bu dersimizde PHP'de matematiksel işlemlerden 4 işlem çarpma, bölme, çıkarma ve toplama işlemlerinden bahsettik. Bir başka derste görüşmek üzere.